Ama sonra tabii zaman geçmiş.
I mean, one of the problems in my first season was our facilities.
Bu sezon daha bitmedi. Ama Türkiye'de çok mutluyum. Zamanı gelince düşünülecek bir konu. Şimdi değil.
Or
Beşiktaş'ın Avrupa kupalarında elde edeceği bir başarıya ihtiyacı var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
I think what is important this year, and it's always people forget things very quickly.
Avrupa başka bir boyut gibi. Tecrübe çok önemli. Oyuncuları sadece Avrupa kupaları için motive edemezsiniz.
And at the end of last season, when we became champion,
Bu yanlıştır. Beşiktaş önce ligi düşünmek zorunda. Bu daha önemli. Avrupa ise ikinci planda önemli bir konu bence.
people were asking questions whether this team could do it again.
Ancak iç ve dış maçları bir arada götürmek kesinlikle tecrübe ve birikim meselesi.
And many people said they couldn't do it again.
Geçen yıl şampiyon olduğunuzda sizinle yine burada röportaj yapmıştım. Önemli olan şampiyonluğu korumak olduğunu söylemiştiniz. Bunu başardınız.
What are you going to say?
Şimdi ne diyeceksiniz?
Fantastic Beşiktaş.
Dün Rıza ile konuştum. Bana seneye yine şampiyon olacağız dedi.
Well, I think also that
Evet, şampiyonluğu korumak.
I like to think this, that over the period of time we've worked together, that the players have been trying to be consistent, and they've been trying to do that.
Bence önemli olan bu. Yine aynı cevabı veriyorum. Ama bu defaki daha çok tatmin edici. Geçen sene şampiyonluğu kovalıyorduk. Bu sene ünvanı korumak için oynadık. Bu çok farklı.
Sayın Milne, Beşiktaş camiasına neler söylemek istersiniz?
Say something to Beşiktaş fans and Turkish.
But you're well.
Türkiye'de futbol gelişiyor.
I think that,
Herkes başarıya ulaşmak için acele ediyor. Ama sabırlı olmak gerekiyor.
as I said earlier, with the Milli Takım making progress, and I think that domestic, the third part of the league, the only league I see that is making progress.
Bence doğru yönde ilerliyoruz. Ayrıca futbolun bir oyun olduğu, savaş olmadığı bilincine varılırsa o zaman Türk futbolu doğru yönde ilerlemeye devam edecektir.
Now, everybody is in a hurry for something to happen, and that you have to be patient.
Nasıl bir insandır Gordon Milne? Futbolcularla siz de Beşiktaş camiasında bize anlatır mısınız?
Aramızda şahsen benim büyük bir sıcak alışveriş, kalpten anlaşabileceğimiz karşılıklı bir sevgi ilk gününde doğdu. O günden bugüne değişen hiçbir şey yok. Kendisi tabii ilk senelerde geldiği zaman Türk futbolcusu, Türkiye düşüncede bir farklılığı vardı. Disiplini getirdi, kararlılığı getirdi, sabrı getirdi. Sporcularımız bu yönetim tarzına adaptede biraz gecikti. Ama onlar da bu işi artık anladılar, öğrendiler. Hocamızla çok iyi bir diyalog içerisindeler, saygılılar. Türkiye'de çalışmanın neler getireceğini hepimiz öğrendik.